Günaydın süper köpek. Günaydın süper kuş. Hadi biraz haber izleyelim.
Hadi.
Evet, son haber olarak da dünyanın en değerli heykeli Kral Şakir heykeli çalınmıştır.
Ne?
Ne? Ne yapacağız?
Dur hemen süper saate so- söylüyorum. Süper saat, süper saat. Süper saat.
Tamam. Ben de her şeyi görebilen gözlüğümü alayım.
Süper saat. Ha, şey, Kral Şakir heykeli çalınmış.
Hmm.
Tamam. Olay ihbarına gidiyoruz.
Dur, hırsızları göremiyorum. Ama bu gösterebilirdi. Acaba bozuldu mu ki? Bir dakika. Dün akşam gece ne oldu?
Haber kayıp.
Süper köpek!
Ne oldu?
Geri buzdolabına mı aşırdın sen?
Ne oldu?
Yatarken yemek yeme demiştim.
Ne oldu ya?
Buzdolabı.
Aa, ben tutuyorum ama ya. Benim de gördüğünüz gibi yani göbek yok yani. Biraz göbek yapalım. Allah Allah. Bu kız da delirmiş ama ya.
Tamam, süper robota soralım. Süper, süper robot. Dün, dün akşam biz uyurken neler oldu? Ve nasıl çalındı? Suçlular nerede? Uh-oh. Aa doğru, bu bozuktu be. Bunu tamir ettirmeyi unutmuşuz.
Ver bakalım. Ben tamire götürürüm.
Bir dakika.
Bu tamire gidecek birinci eşya.
Al şunu tamir et be.
Dur.
Tamam. Ben de şuradaki bir tane arabamız bozuktu. Tamam. Ses bombalarını al. Şimdi vereceğim. İpi de alalım.
Kameralarımızı da alalım.
Aa dur, biraz yemek yemeliyiz.
Aa, evet.
Yemek hazır. Gerçi senin pek ihtiyacın yok. Buzdolabını aşırdın ama neyse. Tamam, hemen gidelim artık.
Evet.
Çok zaman kaybettik.
Dur. Şey, silahlarımızı da alalım.
Tamam.
Benim silahım şuradaydı. Hep yanımda saklarım silahımı.
Ses bombana. Bombalarımızı da alalım. Ateşte, tamam. Peki hazırım. Sadece şu kemerimi bağlayayım. Sen de her şeyi hazırlan ve, ve bizim özel kitabımıza bak.
Tamam. Heykel çalınırsa bakacağım değil mi?
Evet.
Haber veriniz bunu yaptı. Sırada ne yazıyor ne yazıyor? Kovalamalısınız yazıyor. Kovala, kovalamaz, kovalayın yazıyor.
Ne? Peki olmayan hırsızlar, hırsızlarla ne yapacağız?
Onu bilmiyorum, onu yazmamışlar.
Ne?
Detayı, en büyük detayı unutmuşlar yine değil mi? Onu tek çözeceğiz.
Biz Biz süper hayvanlarız. Bu kadar basit. Kimse bizim gözümüzden bir şey kaçıramaz. Özel gözlüğümüzü de alacağım.